Evet arkadaşlar, bir X M L doküman doğru şekilde hazırlanmış mı? Etiketler doğru kapatılmış mı? Etiketler doğru açılmış mı? Büyük küçük harf ayrımı yapılmış mı? Gibi arkadaşlar bir çözümleme işlemi, doğrulama işlemini X M L'de yapma şansınız var. Zaten tarayıcılarınız aslında bu işi yapıyor arkadaşlar. Eksik etiket gibi durumlarda arkadaşlar size hata gösteriyor. Yani siz de tabii kendi programlama dili tarafınızda arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Ee, bunun araştırmasını size bırakıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Tabii X M L'de şimdi doğrulama yaptık ama X M L'de bir yapısı var. Doğru değil mi? Örneğin yine bir örneğe dönelim. Bakın. <clears throat> Burada e, docpred'ler olacak demişim. İçinde de doc'lar olabilir. Doc'un içinde de resmi olabilir, tarihi olabilir ve e, burada da bir açıklama bölümü olabilir gibisinden bakın. Şu şekilde bir bölüm yapmışım. Şimdi tamam. Hocam buraya kadar sorun yok. Peki adamın teki çıkar buraya farklı etiketler koyarsa veya şu picture etiketini unutursa, resim koymayı unutursa uyarı verecek mi? Validation'dan geçecek mi? Örneğin picture'ı e, unutursa arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Validate işleminden geçer. Çünkü orada etiketler doğru mu kapatılmış, yanlış mı kapatılmış ona bakıyor sadece validator. Başka şeye bakmıyor. Peki ben o zaman e, şablonumu bir kural e, olarak tanımlayabilir miyim? İşte arkadaşlar Document Type Definition dediğimiz belge türü tanımlamayla bunu yapabilme şansınız var. Burada e, özellikle bir örnek gösterelim arkadaşlar. Burada bir X M L dosya görüyorsunuz yanında. İşte notla başlamış, notla kapatılmış. İçinde şu etiketler var. Bakın arkadaşlar şu şekilde e, bir element oluştur. Bu element not şu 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 etiketlerden oluşsun. Bakın, iç etiketlerini söylediniz. Diğer taraftan da arkadaşlar element to to elementi data içersin. Şu data içersin, şu data içersin, şu data içersin. Arkadaşlar buna biz e, document type definition diyoruz. Buna bakarak arkadaşlar artık bunun doğruluğu konusunu araştırabiliriz. Örneğin gitti bu etiketi yanlış yazdı, bir şey oldu, unuttu. Unutabiliriz, insanız. Tanımlama yaparken hata yaptı. Arkadaşlar bu yapı sayesinde bunu fark edebiliriz. Ama şunu size söyleyeyim. Bunun sayesinde fark ed- yazım hatalarını fark edebiliriz arkadaşlar. Bunun sayesinde dokümanın doğru olup olmadığını, istediğimiz gibi olup olmadığını kontrol ederiz.
Tabi burada da çok ilginçtir. Ee, bir grup tahminim artık e, bu konsorsiyumdaki kişiler burada anlaşamadılar mı? Onun hakkında e, tam emin değilim arkadaşlar. Çünkü bu yapıya çok benzeyen bir yapı daha var. X M L şema. Yani bunlardan bir tanesi seçilebilirdi gibi geliyor bana. Ya bu seçilirdi ya bu seçilirdi arkadaşlar. Ve onun üzerine gidilip tek bir yapı ortaya çıkartılabilirdi. Ama bu da arkadaşlar kullanılan diğer bir tanım. Schema definition olarak geçiyor bu da arkadaşlar. Ee, yine X M L bir belgenin arkadaşlar e, valid olup olmadığını, yani size uygun olup olmadığını belirlemek için çıkarılmış bir yapı. Burada zaten şunu da söylemiş. X M L şema D T D'ler için X M L tabanlı bir alternatif. Bunun özelliği şu arkadaşlar, tamamen X M L tabanının oturması. Bakın burada bir şema görüyorsunuz. Yine aynı yapı için. Bakın e, X S ile başlıyorsunuz arkadaşlar. X M L şema etiketiyle başlıyorsunuz. Bir elementim var diyorsunuz node diye. Node'un içinde kompleks bir yapı olacak diyorsunuz. Yani sequence olabilir. Birden fazla defa bu bilgiler tekrarlayabilir diyorsunuz. Tamam. E, olabilir. E, ve o etiket bilgilerini veriyorsunuz. Ve etiketlerin de türlerini veriyorsunuz. String olsun, string olsun, string olsun gibi. Ha, biraz daha arkadaşlar böyle veri tabanında hani tanımlama yaparız ya. String olsun, integer olsun tipi gibi özellikleri belirleriz ya. Ona benziyor arkadaşlar. Burada ise öyle bir şansınız yok. Burada data olsun diyorsunuz. O yüzden bu şema olayı biraz daha veri tabanları tarafına kayıyor arkadaşlar diyebilirim. Ama tabii her ikisini de arkadaşlar kullanabilme şansınız var doğrulama olayında.